Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit'in sanırım 11 ya da 10 böyle bir şey işte, bilmiyorum, bilmediğim videoyla karşınızdayım. Videodayken madene gittim. Önceki videomdan şu bomba hatırlayabilirsiniz. Bir tane almıştım. Birkaç tane almıştım, doğrusu kullanmıştım. Videoda değilken madene gittim. Ve şunları buldum. Önemli olacak herhalde. Şunu önemli görürsünüz. Meteor çipi, Mine Shelter buldum. Şu anda o videoları solumda ve sağımda görüyorsunuzdur.
Meteor.
Onları eklerim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bugün daha çok çokobolarla uğraşacağız. Dur buna. 37 XP. Ya az değil. Hop, nerede tecrübe XP'm? <laughs> Tecrübe XP'm nerede benim? Şimdi şunlar ne işe yarıyor bakalım. Buna U. Bu ne işe yarıyor? Sadece bu işe yarıyor. Peki bu? Bu ne işe yarıyor? Bir tek bu işe yarıyor. Uuu, Quantum Computer. Ha, gözlük tamam. Quantum Google. Nasıl yapılıyor? İnce cam. Yani cam. Hiç uğraşamam şimdilik. Şimdi fırınlara geçeceğiz. Geçebilirsek. Şöyle doldur doldur doldur. Önemli copper al. Martini al. Şu tin de al. Alüminyum al. Çünkü çok önemli. Hani şeyimiz için. Evet, şeyimiz için çok önemli açıkçası. Ve uçak geçiyor. Umarım videoda çıkmamıştır. Kömürümüz de bitmiş. Kömür. Kömür. 10 tane kömürüm vardı herhalde. O da aşağıda. Nerede? Şunu koyalım şuraya. Kömür. Şunu alalım. Tamam, varmış. Durun. Uy. Uy. Ben tembelliğin önde gideni açıkçası kıramazdık. 3 bas ve reset at. Reset at dedim.
Reset at. Atamıyorum. Neyse bunları atamıyorum herhalde. Mod uyuşuzmaşla koca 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 olmuştur. Şimdi buradan alüminyum nerede? Dur. Bunun dördüyle copper'lara. Bunun diğer yarısıyla da nerede o? Ha, tinleri. Bir dakika, alüminyum ve neydi? Birleşince ne oluyordu? Burada değil. Burada da değil. Hey, burada hiç değil. <laughs> Burada değil. Ne oluyor bana? Nerede benim kitabım? Burada benim kitabım. Bunlar videoda değilken bir şey öldürdüm. Canavar. Adı ne? Azrail gibi bir şey işte. Ondan çıktı. Neyse benim kitabım burada. Hey. Yalay. Şimdi neyle ne oluyor? Cobalt and Ardite. Bronze, copper ve tin. Alüminyum ve tin. Tamam, copper'ı her halükarda. Alüminyum ve şey yapmamız gerekiyor. Alüminyum ve tin. İkisi de var. Madene gittiğimde almıştım. Tinin yarısını koyalım. Sen değil. Nerede kömürlerim? Allah Allah. Heh. İkisini alalım. Alüminyum buraya koyalım. Niye ben böyle? Tamam bu. Hey. Ne kömür mü? Hafif bir bug oldu galiba. Neyse. Allah 8 tane. Of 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 of. Odunum nerede? Of of. Odunumu da chest'e koymuştum ama yine de bu var. Şimdi meteor çiple meteor pickaxe falan yapacağım. Bravo alüminyum. Uduk. Tin. Hangisi daha güçlü ki? Bir dakika. Buradan hangisi en öndeyse hangisi daha önde? Alüminyum ve copper. Tamam. Alüminyum brass mi yoksa bronz mu? Alüminyum brass. Sonra manyuluna gireceğiz. Kobaltım vardı diye hatırlıyorum. Hadi beni haklı çıkart. Bunlar da değilse bundadır. Tara. Üf. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Neydi? Kobalt. Kobalt. Dara. Ardit var mıdır bizde acaba? Dit. Tamam. Arditimiz yok herhalde. Öyle gözüküyor. Şu dur. Ben niye böyle uğraşıyorum?
Çünkü bu yüzden. Spider-Man, Spider-Man. Raw alüminyum. Tamam, hepsini pişirmiş bu. 18 tane. Yani 10 tane. Tamam. Arditimiz var mı ona bakacağız. Yokmuş. Güzel. Çok iyi. Şimdi neyi yapalım ki? Hangisi daha güçlüdür? Herhalde alüminyum. Alüminyum ve copper. Alüminyumumuz bütün hepsi ışıktı. Copper da tamam. Oy, bir dakika. Herhalde öyle. Bu ne? Molten alüminyum. Yani şunu koyduğumuzda şey olacak. Yani şu 3 boyutlu görünümü çok seviyorum ama sıcak. Bak sıcak olduğu için. Yani adama bunu bile düşünmüş. Gerçekten güzel. Tebrikler. Hook shot la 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 li. Hadi yürü. Hey. Vay dedim sana. Şimdi kafalık mafalık şeyler bulacağım. Hani onları o seti tamamlamak için kullanacağım. Sen gel. Bana hasar koruması hiç gerek yok. Gerek başka. Sen gel. Sen gel. Ha bu bastığı yerleri duman ne ya? <laughs> Buz yapan. Bekle. Kafa nerede? Hayat. Hayat. Kafa. Tamam. Türkçe oynuyorum oyunu bildiğiniz üzere. Hook shot la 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 li. Hiç mi yok? Olmaz mı la? Neyse bununla idare et artık. Bir dakika, yapılımı var mı? Yok. Neyse dur. Dan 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 tada. Tamam. Bizim adamımız da bu olsun. Nasıl gidiyor? Ha, copper biraz fazla yani. Dökelim. Niye dökülmüyor bu? Şimdi Allah Allah. Alüminyum lazım. Alüminyum toplamıştım bayağı fazla. Hani 8 tane değil. Alüminyum. Alu.
Ne garip ya. Şimdi bir sürü şeyin alüminyum var modun, gördüğünüz gibi şöyle. Alüminyum la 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 la. Alüminyum, alüminyum, alüminyumumuz eksik. Nasıl? Niye ben bunu akıtamıyorum? Bir dakika, resmim nerede? Kitabım nerede? Üf. Yanlış bir şey mi yaptım? Mı? Casting table'ımız var, tamam da. Böyle yapınca dökmesi lazım onun, Allah Allah. Niye dökmüyorsun? Az mı geldi diyeceğim. Allah'ım. Allah'ım. Bulamadım. Bir şey deneyeceğim. Hadi bakalım, kırıl. Şuraya yapalım bir. Evet. Yine olmuyor. Niye? Copper mı kaldı diye acaba? Bakalım bakalım. Hook shot la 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 la.
Oğlum git de.
Evet, geri döndüm. Çok uzun bir süre oldu. Şimdi hani bayağı uzun bir süre oldu. Mesela çekerken öğlendi. 15 gibi bir şeydi saat. 3 gibi. Şimdi 8 yani düşünün. Ne yapıyorduk unuttum. O yüzden kafamıza göre takılacağız şimdi. Play ball, hook, shot, la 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 li. Oru. Geceymiş. Tınırın. Evet, baloncuk yan duruyoruz duvarda. Baloncuk sağ olsun da öğrendim. Şimdi biraz yapı yıkalım. Şurası mesela.
208 80 500.
Her gün konuşuyoruz da
208 80 500. Herhalde. Ha evet, yay, tamam.
Ha, Ümit evde diye ben evde çalışıyor.
Buldum ben taktiği. İşe yaradı.
Evde de tam bilmem.
Biraz gürültü olabilir arka planda.
Kızım yemek yiyeyim tam ben de
Varsa özür dilerim. Buna niye sıçıyorsun lan sen?
Aynur teyzem var. O da zaten yemek yere denk getiriyor.
Okum da yok. Oh. Ciddiyim, okum yok mu? Varmış o. Bir tane yeter.
Yedin mi Emre?
Uf. Evet. Sesim de... O, siz kime ok çekiyorsunuz la? Kime ok çekiyorsun la? Zırhsız canavarlara şeyim şu anda 10, 13 vuruyor.
Ne yapıyorsun anne?
Böyle zırhlılara, yani zırha göre değişir.
Çalışıyor ama akşam mı çalışıyor?
Genellikle ortalama 3.
İyi alıştınız
Oh, lo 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 yardım. Oh, lo lo.
Evime gün gitmiş annem gibi.
Bana headshot çekmeyi bekliyor vay. Ve bunun aşağısında da bir şeyler yokmuş. Vay.
Ha.
Vay.
Meyveliymiş. Yani evet.
Kim atıyor lan? Başlarım senin bak arka ihanet.
Ama ilk mevsim ekliyorum.
O yavaş yavaş gelin. Oh, arkadan önden, arkadan önden.
Koku olarak biraz da yağlı. Ki depremde Ramazan ektim. Öyle işte. Ha?
Ya kaç bin?
Ya zaten öyle yerleşti de işte biraz daha rahat.
Bunlar sniper'cı oluyor herhalde.
Aynen pazartesi gelecek salı.
Başlarım senin. Skeleton Arker'mış. Her neyse, Arker'ın Türkçesini bilmiyorum. Arker'ın İngilizcesine deniyor aslında. Evet ama yanlış söylüyorlar.
Ya gerçekten konuştuk WhatsApp'tan.
Ben de çok söylüyorum. Aa, arkadan çok ses geliyor olabilir. Şimdilik idare edin ve 500 canavar gelmesin arkamdan.
Annem ne yapıyor? Anne sen deprem aldın mı?
Uf.
Almamış.
Vaa, seksi. Senin de sekici.
Nereye çıkıyor?
Oh oh, vurma vurma, tamam.
Evet.
Pardon abi.
Beyazmış.
Hop. Bir, bir,
Bilmiyorum Hakan amcam sordu. İnternetten gördüm.
Terminator.
Ha, orada 10 liraymış mesela. Şey anne.
Şimdi
Evet. Şey diyor. Almadım diyor. Bir daha diyorlar.
boşalt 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 boşalt, önüne geleni boşalt.
Gaziantep'ten birlikte pazartesi çıkıyorlar.
Doldur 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 doldur.
Evet ben de konuştum.
Doldur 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 doldur.
Ben de hatta düşündüm. Olabilirdi de işte dün akşam biraz WhatsApp'tan konuştuk öyle Pazartesi daha iyi çok şükür yavrum.
Doldur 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 doldur, tamam. Üçüncü beyaz
Sordum Cemile ben de nasıl oldu dedim.
yapacağım ve benim geçemedim.
Daha iyi dedi.
Şimdi neresi var? Bura. Neresi var acaba? Sağımda bir şey yok falan.
Bayağı iyi yine yerleşti.
Ama ben çok beğendim. Özellikle mutfağı.
Dur. Okum gel.
Mutfak.
Bak oturuyor oturuyor benim karşımda otur. Oh boss. Dın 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 dın.
Teyzem senin oturmuyor. Bizi besliyor.
Tek attı. Ay tek attı. Ama tek atmış gibi oldu. Dın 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 dın.
Bilmem demiyor ya. <laughs> Öyle işte.
Creeper.
Göksel'lere gezmelere gidilmiş. Face'lere resim atılmış.
Ne olmuş burada la?
Evet. Fatma babam teyze mi?
Ha kasma kasma.
Kerem'e bakmış.
Tablolar, oh yeah man.
Neden?
Demir. Orada demir gördüğümü zannettim. Evet demirmiş. Keşke kola atmasa.
Aa. Hmm.
Bu ruh olay. Ah bekle maden.
İyi maşallah.
Ne oluyor be?
Hangi insan?
Olaylar olaylar. Evet şeyin başlığı bu.
Onun fidyesini ben
Bir piston miston sesler duyuluyor da.
bakarız yani.
Evet.
Ümmü dün gece bana çok güzel bir mesaj atmış.
Dın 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 dın.
Biz yanlış olmuşuz, sen benim ablam olmalıymışsın, sen bana fikir veriyorsun. Bir yazmış da yazmış, sabah okudum, gece geç yazmış. Söyledi, herkese mesaj attım, seni de bırakmayayım kardeşim, bir şeyler bir şeyler yazmış işte.
Ne bir.
Öyle işte. İyi bakalım. Başka yok anne, var mı senin bir şey? İyi bakalım hadi selamlar ver teyzemle varsın. Tamam.
Çabuk gelsin.
İnternette kaç paraymış ya amca? 7 liraymış.
Tamam. Ben böyle giderim kardeşim.
Tamam.
Kaç metre alacak?
Anne kaç metre alacak? Ha tamam. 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 Tamam anne. Tamam hadi çabuk gel, iş var bana geçer. Hadi bay bay. Tamam anne.
Karşıya güvenli bir şekilde ulaşabilirsem karşıya.
İyi tamam hadi öptüm. Hadi bay bay.
Hop hop.
Kolay gelsin. Alıştık akşam gelmeye.
Vam.
6.30'da gitmişler.
Burada ne olmuş böyle? Yapak. Oh, çekti. Ne oldu lan az önce? Ha, madene denk geldik. Ravine denk geldik.
Benim bulduğum Mineshaft'ır bu mu acaba? Evet, benimki bu. Hani videodayken buldum. O şey. Evet bu çünkü orada cobblestone var. O yüzden anladım.
Benim bildiğim
Skeletonlar. Oh, big. Big hardcore yani big. Big anlayın, big big. Yemek. Tamam, bunu al. Long shot kalsın, tamam. Dur, şurada var. Tamam. Artık gidebiliriz. Geri yukarı çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Herhalde map de bilmiyor. Hook shot.
Orada
Bekle, yemek yiyelim biraz. Ekmek, ekmek,
Veriyor musun bana şöyle harca, böyle harca diye.
Hook shot la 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 la. Ney? Epic fail. Hook shot la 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 li.
Yapmıştı, ben de
Come everybody.
İğrenç koktu canım. Her gün gece böyle mesaj.
TNT varmış. Tuzağa düşürmeye çalışmışlar beni. Tamam. Kır şunu. Repeater'ları da kır. Gerekli yani. Gerekli olabilir belki.
Sonra ertesi günü o niye mi götürmüş, annem de niye Onu tartışmışlar.
Tamam.
Üm beni mesaj atıyor.
Şimdi onu
Dedim ben yaptım işte dedim hani babaya soralım. Şöyle yapalım bakalım bir daha diye. Ondan ben işte sen benim babam olacakmışsın, biz yanlış olmuşuz diye. Sonra
Allah Allah ya.
annemi ara dedim, özür dile bak dedim.
Haydi. Tamam, slash home.
Sonra aramış, özür dilemiş.
Oh oh oh, tamam. Sakin. Ha, bu oyunu burada bitirelim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.